Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugün sizlerle birlikte yeni halka arz olacak, bu hafta talep toplamaya başlayacak olan üç tane halka arzımızı inceleyeceğiz. Kaç lot verebilir, kaç liralık başvuru uygun olabilir, bunları inceleyeceğiz hep birlikte. Bunun ardından da piyasalara işlem gününden önce birkaç analizimiz olacak arkadaşlar ve videonun sonuna doğru da ufak tefek e, kripto piyasalarına da bir bakış açacağız. Öncelikle Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi ile başlamak istiyorum videomuza. Tanesi üç T L'den halka arz olacak. Şirketimiz otuz Kasım bir Aralık tarihlerinde sabah dokuz ile akşam beş arasında normal halka arz alır gibi alım gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Başvurumuzun iki nokta dokuz milyon katılım oranına göre olmasını e, şu anlık tercih e, etmenizi öneririm. yetmiş lot iki yüz on T L başvuru Batı Ege için uygun olacaktır. Fonun kullanım yerleri bir tık fazla e, borç ödemesi var. Bunun da e, dikkatini çekelim. Önemseyen arkadaşlar olursa e, buna dikkat etsin. Biz hepsine katılmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. E, katılım endeksine de uygun olmadığını söyleyelim. Hızlı bir şekilde Şeker Yatırım Menkul Değerlere geçelim arkadaşlar. Tanesi yedi T L'den elli iki buçuk milyon lot eşit dağıtımla halka arz olacak. Halka arz tarihi e, inanılmaz bir şekilde şu an videoda belli değil ama bu hafta içi elbet e, belli olacaktır yarından itibaren tamamen. Dağıtılacak pay miktarı ve e, fonun kullanım yeri yüzde yüz işletme sermayesi olacağı için burada bir güzellik olduğunu söyleyelim. Zaten Şeker Yatırım çoğunuzun bildiği ve tamamen eşit dağıtım olacak zaten burada söylenmiş. elli iki buçuk milyon lota göre size şöyle söyleyebilirim. Hızlı bir şekilde gene üç buçuk milyon kişi katılacağını da düşünürsek, o mantıkla bakarsak arkadaşlar, on yedi yirmi lot başvuru, on yedi lot başvuru gayet yeterli olacaktır. Ben böyle düşünmekteyim. Hemen şöyle geçelim. Çates Elektrik Üretim Anonim Şirketi, kusura bakmayın söyleyemedim arkadaşlar. elli yedi lira on beş kuruştan güzel bir yüksek bir fiyatla otuz Kasım bir Aralık'ta normal halka arzdan dokuz ila beş arasında toplama gerçekleştirecek. iki nokta dokuz milyona göre sekiz lot başvuru dört yüz elli yedi T L çok yeterli olacaktır arkadaşlar. Hani e, garanti olsun on on bir lot baş vermez arkadaşlar ama siz şansınızı deneyebilirsiniz. Fiyat istikrarı planlanmamakta. yüzde yirmi e, iskontolu, katılım endeksine uygun. Bunun yanında e, fonun kullanım yeri birazcık borçlar ve onun haricinde e, mevcut yatırımların tamamlanması denebilir. E, şimdilik bunlarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi hızlı bir şekilde piyasa analizimize, analizimize geçelim.
Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde endeksimizle başlayalım. on beş dakikalıkta kalmış grafiğimiz. Hemen bir günlüğe çekelim. Bir günlükte şu anki e, görüntü bu şekilde. E, gap boşluğunu da aldığımızı e, varsayarsak arkadaşlar şu iğne ucuyla birlikte endeksimiz tekrar yarın e, yani işlem günü pazartesi günü sekiz bin, e, sekiz bin elli bölgesini test edeceğini düşünebiliriz. Ve bu şekilde endeksimizde şöyle bir tahmini, ben daha önceki videolarımı izleyen kişiler bilir. Şu şekilde tahmini bir yükseliş trendi çizmiştik arkadaşlar. Ve bu gayet başarılı bir şekilde oldu. Tahminimiz tuttu. Şu şekilde yukarı doğru bir hareket bu bölge içerisinde e, zamanla görebiliriz. Bunun takibinde hep birlikte ol-, olacağız. Yani şu an için yükseliş havası endeksimizde mevcut, hale de devam edeceğini düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde birkaç tane hissemize bakarak yolumuza devam edelim. Aselsan çok güzel bir fiyata ulaştı arkadaşlar bu son yükselişlerle birlikte. Daha önce biz videosunu çektiğimizde sıfır yetmiş beş ve onun altını bekliyorduk. Fakat oralara iğne uçları gelmedi. Bir kere geldi sıfır altı yüz on sekiz noktasına. Kasım'ın ilk haftalarında incelediğimde biraz düşüş bekliyordum. Gelmeden yükselmiş oldu arkadaşlar. Birazcık e, bu kan kutumuzu yukarı doğru çekelim. Hızlı bir şekilde hisselerimize bakmaya devam edelim. Burada sık sık sorulan e, ve birçoğumuzun elinde olduğunu düşündüğüm hisselerden birisi Kale Seramik. Şu şekilde arkadaşlar size gösterebilirim. Şu an yerinde sayıyor. Elbet yükselecek bizim düşüncemiz bu yönde. Bu bölgeden artık kendini kurtarması lazım. Zaten ters omuz baş omuz formasyonu oluşmuş durumda. Yani bu da en kötü daha önce de dediğim gibi yüz on üç yüz on T L seviyelerine kadar bir yükselişi en kötü bize gösterebilir. Onun haricinde ne kadar bir potansiyel olduğunu düşünürsek de yine doksan T L civarına kadar bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Sayas için e, güzel bir düşüş vardı arkadaşlar ve sıfır altı yüz on sekiz noktasından bir tepki aldığını görüyoruz. Pazartesi gününe pozitif başlama ihtimali yüksek. Tekrar bir tepki alırsa tamamen e, kendini yüz T L üstüne atar ve yüz T L üstünde, özellikle yüz altı T L üstünde kapanışlarla yukarı doğru tırmanmaya devam edebilir. Ama önemli bölgelerden bir sıfır yetmiş beş bölgesinde e, oradan tepki alıp tekrardan aşağıya doğru yerine e, gelebilir. Galata Wind Enerji için e, düşüşle kapattı. Tam da sıfır altı yüz on sekiz noktasından oradaki direncinden e, tepkisini aldı, aşağıya doğru geliyor. Benim elimde de vardı. Şu bölgeden almıştım arkadaşlar yirmi beş seviyelerinden. Umarız e, satışla kapatmasına rağmen biraz yüksek açar. E, çünkü umutlu olduğum bir hisse zaten gayet ucuzluyor, ucuzlayarak gidiyor. Fakat e, bir yükselişte kırdığını da söyleyebiliriz. Bunu da dikkat etmekte fayda var. Cante ucuz kalan şirketlerimizden biriydi. Ve şu an ufak ufak e, yükseldiğini şu şekilde size gösterebilirim. Ama küçük e, yükseliyor arkadaşlar. Yani bunun üstüne bir yükseliş ve yirmi lira civarlarına e, atılan iğne uçları görebiliriz Cante hissemizde. Hemen hızlı bir şekilde halka arzlarımıza da bakacak olursak videonun kaç dakika olduğuna da bakalım arkadaşlar. altı dakika olmuş. Hatta ben sizlere ayrıyeten Z Bursa'da takip ettiğim hisseleri e, göstermek isterim bugün. Tabii ondan önce şuradan bir Mekabeton'umuzu açalım. Gördüğünüz gibi tekrardan halka arz fiyatının üstüne doğru bir hareket gözlemleniyor. Mekabeton'da oluşan görüntüden ötürü şöyle bir e, görüntü izleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir kırılım falan. E, bu bilgiyi vereyim sizlere ve bunun içinde şu önceki e, küçük dirençlerinden biri özellikle şu bölge. Şöyle söyleyeyim, garanti alım bölgelerim altmış dört T L bölgesine gelip tekrar yukarı yönlü bir hareket görebiliriz, izleyebiliriz. E, takibimizde olacaktır. Bunun yanında Borlease Otomotiv vardı arkadaşlar. Dediğim gibi yükselmelerine devam ediyor. Fakat şu bölgede birazcık takılı kaldı. Sürekli satış yediği bir bölge var arkadaşlar şu bölgeden. Çoğu kişinin büyük ihtimalle maliyetlendiği bölge ki sürekli buradan satış yiyor. Burayı sat, e, buradaki satışlar bittiği an şurada yüzde on beşlik bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Tab Gıda bizi üzen hisselerden birisi oldu. Ee, şöyle bir kırılım bekliyorduk arkadaşlar. Bunu birazcık daha düzeltsek acaba gerçekleştirir mi? Yani iyice düzenini bozdu fakat e, hep birlikte izleyip göreceğiz. Şuradaki e, oluşan durumu omuz baş omuz olarak e, değerlendirebiliriz aslında. Ama e, bir an önce de e, alım gelmesini bekliyoruz bu hisseye. Birazcık potansiyeli var. En kötü ben şöyle düşünmekteyim. Gene yüzde on, yüzde yedilik bir potansiyel Tab Gıda'da bulunmakta arkadaşlar. Burada hisselerimize bakacağız. Medical Park. Daha önce de videosunu çektiğim hisselerden bir tanesi oldu. Videosunu çektiğim günden itibaren bir tık yükseldi. Ne kadar yükseldiğini şu şekilde şu bölgeden itibaren çekmiştim. Öyle bir yüzde on altı yükseliş gösterdi bu düşen piyasaya rağmen. Ve tekrardan aşağıya doğru gelmesini beklemenizi önermiştim. Özellikle yüz kırk bir T L ve zaten maksimum düşeceği yerin yüz yirmi iki T L vesaire olduğunu söylemiştim. Bu bölgeleri takip etmekte fayda var. E, M D T R güzel yükselmişti fakat sert iğne uçlarıyla gidip gelmekte. Artık e, tamamlaması gereken bir kulp olduğuna inanıyorum ve fazla süresi de kalmadığını düşünmekteyim. Bu bölgenin altına sağlam bir kırılım gelmediği sürece belki bir iğne ucumuz tekrardan olabilir otuz dört yetmişlere. Bunun ardından e, hızlı bir şekilde yükselişinin e, düşen piyasa dahi olsa geleceğini düşünmekteyim. Yatırım tavsiyesi değildir.
Bunun yanında Otkar hissemize bakalım. Bayağıdır bakmadığımız, incelemediğimiz hisselerden bazılarına da e, bakmakta fayda var. Bu düşen piyasada e, paylaştıkları kap haberleriyle güzel yükselişler e, kaydetmiş hisselerden bir tanesi. E, şu bölgeleri e, baz alarak e, özellikle geri çekilirse, yani zirvesinden şuraya kadar ne yüzde yirmi iki düşmüş olursa üç yüz yetmiş T L bölgesi güzel bir fiyat olacaktır Otkar için. Tabii ki geri gelirse. Yani bu fiyatlarda birazcık risk oranı yüksek ama şuradaki direncinden destek alırsa da tekrar birazcık daha üste çekebiliriz aslında. Yani şu bölgelerden de almak isteyen arkadaşlar düşünebilir kademeli şekilde. Zaten üç kademe alım e, girebileceğiniz bir hisse, daha aşağısını ben düşünmemekteyim. Bu şekilde geri gelelim. Bayağıdır bakmadığımız hisselerden birisi Yer Teknoloji arkadaşlar. Videomuzda kaç dakika olmuş? on dakika kırk üç saniye. Bu hissemiz de şu an takibimizde güzel şekilde hareketlerine devam ediyor ve büyük ihtimalle e, şu bölgelere doğru iki yüz T L ve yüz doksan üç T L bölgelerine doğru bir düşüş gözlemleyebiliriz. Bu videomuzda fazla hisse e, incelemek de istemiyorum artık. E, çünkü çok fazla vaktimiz gitti. on dakikayı da geçmiş olduk arkadaşlar. Birazcık e, kripto tarafına gelelim ve birçoğunuzun tanıdık isimlerinden biri olan Mana'nın bu süreçte yüzde altmış beş yükseldiğini görüyoruz ve tekrar bir düzeltmesiyle birlikte tekrar yukarı yönlü bir hareket başlattığını görmekteyiz. Yakın zamanda e, güzel şekilde ben e, kripto sepetinizi minimum risk ve orta riskli ve yüksek riskli olarak üç kademede e, ayarlayacağımızı e, ve onu paylaşacağımı söylemekteyim. Bunun için Mana e, önemli hisselerde, önemli e, kripto paralardan olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında X R P'nin kesinlikle portföyde hani diğerlerine nazaran birazcık daha yüklü olursa e, daha iyi olacak e, coinlerden birinde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle zaten şu bölgenin üstünü takip edersek X R P'de altmış sent ve elli sekiz sent e, güzel alım bölgeleri olacaktır. Zaten kriptoyu alırsak en az, bak sizlere şunu söylemek istiyorum artık. Sabır e, gerekiyor. Bir senenizi, e, bir sene paranızı sabırla tutmanızı tavsiye etmekteyim. Ama e, söylediğim coinler yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendim yaptıklarımı sizlere az çok anlatmaya çalışıyorum. Bunun yanında Atom beğendiğim e, coinlerden bir tanesi.
Ve zaten dünden bugüne, e, dünden bugüne diyorum son dört beş günde bile yüzde yirmi üç yükseldi arkadaşlar. Zaten dibin dibine geldi. Birçok coin, coin'de olduğu gibi. Ki Atom mesela daha e, güzel yükselen hisselerden bir tanesi oldu. Yani bakarsanız yüzde yetmişten fazla bir kazanç getirmiş bile şimdiye kadar. Ki Atom'un hedefleri ve ortalama en kötü piyasada özellikle Bitcoin e, çok düşerken zaten Atom'un on yedi dolarlarda olduğunu söyleyebiliriz ki Atom'un bu fiyattan yüzde yetmiş beş ilk başta bir potansiyeli olduğunu söyleyebilir. Bunun ardından Atom'a da şu şekilde bir trendle yolculuğuna devam etmesini bekleyebiliriz. Tahmini çizdim. Hatta bu trend biraz daha yatay olacaktır. Ama zamanla şurada nasıl düştüğü gibi burada da buradan bir destek alarak şu şekilde yoluna devam edecektir. İniş çıkışlar her zaman olacaktır. Videomuz kaç dakika olmuş? on üç dakika otuz saniye olmuş arkadaşlar. Sizlere hemen e, birkaç tane daha e, coin ismi söyleyeceğim. E, port-, e, portföyünüze eklemeyi düşündükleriniz olursa kripto piyasasındaki fırsatları kaçırmak istemiyorsanız da beni takipte kalmanız yeterli. Onunla ilgili özel videolarda çekeceğim. Bunlardan biri Ocean, birisi Sand. Yani özellikle bazen de insanların konuştuklarını almakta fayda var. Çünkü yoğunluk buralardaysa yükselişler elbet olacaktır. Kaçmamız gereken yerde kaç, e, kaçmak da gerekir tabii ki. Bunlardan biri Matic. E, hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlardan birisi Fetch. Zaten güzel yükselmiş hisselerden bir tanesi. Bunlardan biri Mina. E, size şöyle tarafından göstersem de olur. Çok da fark edeceğini zannetmiyorum. Bunlardan biri Mina. Birisi Render. Bunları hızlı şekilde söylüyorum. Siz kendiniz de e, inceleyebilirsiniz. Projelere e, kendi siteleri üzerinden de ulaşabilir, bakabilirsiniz. Bunlardan biri T U S D T var arkadaşlar. E, şu şekilde gösterebilirim size. Bunlar zaten yeni göz bebeklerimiz diyebilirim sizlere. Birisi de Arbitrum. Bu şekilde göstereyim ve bunların ben detaylı videosunu çekeceğim arkadaşlar. Gene de aklınızda bulunsun. Coinlerle ilgili de diyebileceklerim bu kadar. Videomuzda on beş dakika olmuş. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Fakat kanala abone olmak, videoyu beğenmek kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.